De beklenmiyordu. Çünkü sağda muhafazakar bir lider Meral Akşener. Sosyal medya Twitter hesabı üzerinden İran'la ilgili bir mesaj yayınladı. Okumak boynumun borcudur. Diyor ki, kötücül ve çıkarcı iktidar kümeleri sıklıkla sözde dostların ve düşmanların olduğu hayali bir evrende kazananın sadece oligarşilerin olduğu kurmaca bir kabusu insanlara beka mücadelesi diye yutturmaya çalışıyor. Kurmaca bir kabus, evet. Ve bunu beka diye, hem de Erdoğan'ın bekası diye, memleketin de değil tabii, yutturmaya çalışıyor. Nitekim İran'da kadınlara yaşatılan kabusu da bu çerçeveden ayrı düşünemeyiz. Kadınların mutlu ve huzurlu bir yaşam sürebilmeleri, tercihlerinde özgür olmaları ve itilip kakılmadan yaşayabilmeleri en temel ve en kutsal haklarıdır. Bunun aksini de asla kabul edemeyiz. Bu vesileyle İran'da özgürlükleri için sokaklara dökülen ve baskıya baş kaldıran kadınları tüm kalbimle selamlıyor. İran yönetimini kadınların onurlu bir hayat için yükselttikleri haklı sese kulak vermeye ve insan haysiyetine yakışan reformları acilen yapmaya davet ediyorum diyor İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener. Bir çağrı da bir fotoğrafla biliyorsunuz Selahattin Demirtaş'tan geldi. Saçlarını kazıtarak bir fotoğraf çektirmişti. Daha sonra dün akşam Halk TV'de İpek Özbey'in moderatörlüğündeki Sansürsüz programına tabii ki yazılı soru cevap çerçevesinde bir mesaj gönderdi. Halk TV aracılığıyla şu mesajı gönderdi daha doğrusu. İpek Özbey'in sorusu. Saçınızı kazıtma protestosu çok konuşuldu. Sizi bunu yapmaya iten şey neydi, nasıl gelişti? Selahattin Demirtaş'ın sözleri. Gece uyumak üzere ışığı kapatıp yatağa uzandığımda biraz önce televizyonda izlediğim Mahsa Amini'nin görüntüleriyle İran'daki halk direnişi kafamda dönüp duruyordu. Bu gibi durumlarda insan cezaevinde kendisini çok çaresiz hissediyor. Bir şeyler yapmak isteseniz bile imkanlar çok kısıtlı. Mahsa saçları nedeniyle katledildiği için o anda saçlarınızla bir mesaj verebiliriz diye düşündüm. Hemen Selçuk Hoca'ya, Diyarbakır seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Selçuk Mızraklı'ya kastettiği söyledim. O da destekledi. Sabahında da saçlarımızı kazıttık diyor.
Kutluyorum.
Selahattin Demirtaş.
Kutluyorum. Kutluyorum. Gerçekten bu eylemi Anlamlı buluyorum. Türkiye'de de birçok kişi saçını kesiyor. İşte makasla.
Evet.
Bu yapılmalı. Niye anlamı var? Dünyaya mesaj veriyorsun, İran'a mesaj veriyorsun. İran'daki yürekli kadınların, insanların, rejim, şu rejimin karşısında olan insanların onurlu yürüyüşüne destek veriyorsun. Ama bir şey söyleyeyim. Niye Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı çıkıp bir şey söylemez? Niye ödül alan kıymetli eşleri söylemez? Niye Özlem Zengin, AKP Genel Başkan Yardımcısı, Grup Başkan Vekili, 3 evladı var, anne.
Siz niye söylemezsiniz?
Niye? Biz söylüyoruz.
Yetmiyor.
Yetmiyor.
Yani şöyle söyleyeyim, yetmiyor derken tabii haddime düşmemiş, onu söyleyeyim.
Estağfurullah.
Haddime hakikaten düşmemiş. Arada böyle unutup kendimi herkesin ablası gibi CHP'nin de ablası <laughs> zannediyorum. Hani milletvekilleri programda abla diyorlar ya.
Hiç sıkıntı yok, mutlu oluyorum.
Ben de kendimi partiler üstü bir abla olarak görmeye başladım ya. Dediğim gibi haddime değil. Ama inanın gençlerin, özgürlük talep edenlerin sizden çok beklediği şey var. Yani bakın Osman Kavala, Can Atalay, Mücella Yapıcı, sevgili Çiğdem kızımız, Çiğdem Mater canım, Selçuk Mızraklı, Büyükşehir Belediye Başkanı Diyarbakır'ın kaç defa anlattım, nasıl içeride yattığını biliyoruz, biliyoruz, biliyoruz.
O zaman daha güçlü ve daha anlamlı olsun diye ilk eylemi beraber yapalım buradan.
Selahattin Demirtaş, her şey. Ne yapalım?
Size bırakıyorum.
Tamam, saç keseceğiz. Bana dedi ki bir reklamda, lütfen dedi, hakikaten ben de kabul ediyorum, bir makas bulalım dedi. Benim çantamda zaten vardır. Ben başlatıyorum. Hepsini kesecek halim yok, onu söyleyeyim. Ama Mahsa için
Ben de böyle geliyorum.
sizin saçlarınızı nasıl keserim bilmiyorum ama bu zaten sembolik bir şey. Sizden de bir saç kestim.
Alayım onları ama.
Sizin saçlarınızı size
Yok, sizinkisini de alacağım biraz.
şöyle vereyim.
Bunu eve götüreceğim. <laughs>
Bakın,
Evet.
bunlar sembolik şeyler değil.
Ama anlamlı.
Bunlar şaka değil. Şaka değil. Oradaki kadınlara her birimiz bir şeyler borçluyuz. Hanımefendiler, beyefendiler, bir şeyler borçluyuz. En azından diyorlar ki bütün o sosyal medya hesaplarında sesimiz olun. Sesi olun o kadınların, o genç insanların sesi olun. Ya düşünebiliyor musunuz? Nasıl giyineceğiniz, nasıl yaşayacağınız, neyi okuyacağınız birileri tarafından size dayatılıyor. Uymazsanız cezalandırılıyorsunuz, hapse atılıyorsunuz, öldürülüyorsunuz. Şaka değil.
Ve üstelik de orası İran, bize ne değil. Değil.
Evet, mesajlar hemen gelmeye başladı. Resimler gelmeye başladı. Evet, saçlarını kesiyor insanlar. Dediğiniz gibi sembolik de olsa çok anlamlı. Çünkü 41 insan ölmüş, 41 insan ölmüş İran'da. Daha yeni gencecik bir kadın katledildi. Dünya buna seyirci kalmamalı.
Tabii.
Dünya tepki olmalı. Ben zaten o video aklıma geldikçe konuşamıyorum. Çünkü ben de bir babayım. İki tane evladım var. İki tane kızım var. Hiçbir çocuk, bakın Türkiye'de eğitim alamayan, ailesinin baskı yüzünden okula yollanmayan, iş hayatı olmayan o kadar çok kadın var ki. O yüzden laiklik çok önemli. Lütfen, lütfen Cumhuriyet'in tüm değerlerine sahip çıkalım.
Ya
Ne İran, ne Mısır, ne diğer ülkeler bakın böyle doğmadı, böyle bu hale gelmedi.
aynen.
İran'da sanat vardı, bilim vardı, akıl vardı. İnsanlar tatile gidebiliyordu. İnsanlar istediği gibi giyinebiliyordu.
Canım şah rejimi vardı aslında.
Evet.
Yani diktatörlük vardı. Bakın asıl olan şudur. Diktatörlüğün olmaması. Tek adam ya da oligarşik bir sistemin olmaması. Hele hele bunun dinsel argümanlarla güya bir karanlığa, baskıya dönüşmemesi. Şimdi tek adam, size çok alakasız bir yerden bir örnek göstereceğim. Tayland. Tayland kralı bir kadına bir onur ödülü veriyor. O kadının nasıl geldiğini karşısına bir izleyin. Sürünerek. Neden biliyor musunuz? Kimse Tayland kralının göz hizasından daha yukarıda olamaz. Yandakilere de dikkat edin. Onlar generaller, üst düzey yöneticiler.